Merhabalar. İzleyicilerimizden gelen birçok soru Amerika ile ilgili. Yani işte S dört yüz, F otuz beş gibi. Yani bu Amerika nasıl bizim müttefikimiz, dostumuz mu, düşmanımız mı bilemiyoruz. Yani NATO ülkeleri de öyle. Yani biz Birinci Dünya Savaşı'na girmemişiz. Sadece girmiş sayılmışız. İkinci Dünya Savaşı'na hiç girmedik. Yani Almanya Birinci Dünya Savaşı'nı, İkinci Dünya Savaşı'nı yaşadı. Avrupa'nın birçok ülkesi yaşadı. Efendim Japonya, Nagasaki ve Hiroşima'ya dünyada ilk defa atom bombaları yedi. Halen ot bitmez. Adamlar süper güç olmuş. Adamlar yani Almanya'nın insanı kalmamış, ekonomisi kalmamış. İki defa savaş yemiş. Taş üstüne taş kalmamış. Dışarıdan işçi getirmişler. Şu an ekonomisi nerede? Biz neredeyiz? Yani bu nasıl yani biz halen iki bin yirmi üçü bekliyoruz. Yani bir maden, petrol çıkartmak için. Bugün bize çıkarttırmayan iki bin yirmi üçte nasıl çıkarttıracak, nasıl izin verecek onu da bilmiyoruz. İzleyicilerimiz de sağ olsun bu soruları bize yöneltiyorlar ama biz de araştırıyoruz. E, cidden yani sıkıntılı bir ortam. Yani şu an e, savunma silahı alacağız. Yani saldırı silahı değil, savaş silahı değil. Kendileri vermiyor, başka yerden de aldırmıyorlar. Yani bu çok garip bir olay. Yani daha önce bir Çinlilerle bir e, işte e, bir anlaşma yapmıştık. Onu iptal ettik. E, Ruslarla da iptal edin diyor ama e, başkan da söylediği gibi alacağız demiyoruz, aldık diyor yani. Bitti, konu kapanmıştır.